Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde easiest ve most difficult gibi yapıların incelenmesini yapacağız. Bu yapıların cümlede ne anlama geldiğini cümle içerisinden kolaylıkla çıkaracaksınız. Birinci örneğimiz This is the easiest job in the company. This is the easiest job. Easy kendi başına ne demek? Şu E S T, E S T kısmını görmezsek easy kolay demek. Easiest ise en kolay. Yani kolay işler var mesela, işlerinden en kolay olanı. Neymiş? This is. Yani bu işler içerisinde en kolay olanıdır. En kolay iştir. Nerede? In the company. Şirkette. Bu şirketteki en kolay iştir şeklinde çeviriyoruz. I am working. Ben çalışıyorum. Nerede çalışıyormuşum? In the most difficult position. Şimdi most difficult, difficult zor demek. Most difficult ise en zor. I am working in the most difficult position. Position, pozisyon demek. Zaten e, şey, şirketteki pozisyon, pozisyon zaten Türkçe'de de pozisyon. Position diyoruz. I am working in the most difficult position in the company. Ben diyor şirketteki en zor pozisyonda çalışıyorum. The Mississippi River is the longest river on earth. Diyor ki Mississippi Nehri, river nehir demek, is the longest river. En uzun nehirdir. Nerede? On earth. Dünyadaki. The Mississippi River is the longest river on earth. Yani Mississippi River'ı, yani nehri dünyadaki en uzun nehirdir anlamına gelmektedir. This is the most boring homework the teacher has given us. Diyor ki this is most boring. Most boring sıkıcı demek. Most boring ise en sıkıcı. Diyor ki bu en sıkıcı homework'tür. Yani ev ödevidir. Hangisi arasından? The teacher has given us. Yani öğretmenin bize vermiş olduğu e, ev ödevleri içerisinde en sıkıcı olanı bu diyor. Yani yıl, yıl içerisinde öğretmen değişik miktarlarda öde, ev ödevini vermiş. Diyor ki bu onların içerisinde en en sıkıcı olanı. Today is the worst day of my life. Today, bugün neymiş? Is the worst day. Görüyorsunuz worst da en sonunda S T görüyorsunuz. En en kötü demek. En kötü. Ne en kötü? Ne en kötü gün? Today is the worst day. Bugün en kötü gündür. Nerede? Neyin? Of my life. Hayatımın. Bugün hayatımın en kötü günü. Yani bir şey olmuş. Başarısızlıkla ilgili bir şey olabilir veyahut da birisi ölmüştür. Diyor ki today is the worst day of my life. Bugün hayatımın en zor, en kötü günü. Ahmet is my best friend. Burada diyor ki best friend. En iyi, best, good, E, good'u biliyorsunuz iyi. E, onun şeyi de süperlatifi de best. Yani en iyi. Ahmet is my best friend. Ahmet benim en iyi arkadaşım. Today is the hottest day of the whole year. Today ne bugün neymiş? Is the hottest day. En sıcak günmüş. Neyin? Of the whole year. Bütün yılın. Bugün bu bütün yılın en sıcak günüdür. She is the nicest person I have ever met. Ne diyor? She is the nicest person. O diyor en hoş insandır. O en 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 hoş insandır. Hangileri arasında? I have ever met. E, tanıştığım insanlar arasında o en hoş olan insandır. This is the dirtiest hotel in the city. Diyor ki bu e, en kirli oteldir. Oteldir nerede? In the city, şehirdeki. Bu şehirdeki e, en e, kirli oteldir. I bought the cheapest car in the market. I bought, satın aldım. Neyi? The cheapest car. En ucuz. Yani cheap, ucuz demek. Cheapest ise en ucuz demek. Ben diyor en ucuz arabayı satın aldım. Nerede? Markette satılan. Yani market derken piyasada satılan en e, ucuz arabayı satın aldım. This museum is the oldest building in the country. Diyor ki bu müze neymiş? Is the oldest building. Old eski demek. Oldest ise en eski demek. En eski bina. Bu müze en eski bina, binadır. Nerede? In the country, ülkedeki. Bu bina ülkedeki en eski binadır. Bu bina, e, museum. This museum, bu müze e, ülke içerisindeki en eski binadır. I am staying in the nicest room in the house. Ben diyor e, kalıyorum, yaşıyorum. I am staying. Nerede? In the nicest room. En iyi odada. En hoş odada. Neyin içerisinde? In the house. Evin içerisindeki en hoş odada ben kalıyorum. He is the best student in the class. O diyor en iyi öğrencidir. Nerede? In the class. Sınıfta. He works very hard. O çok e, fazla çalışmaktadır. Çok iyi çalışmaktadır. Çalışır. This is the best book I have ever read. Diyor ki bu diyor en iyi kitaptır. This is the best book I have ever read. Yani şimdiye kadar okumuş olduğum en iyi kitap budur şeklinde çevirisini yapabiliyoruz. Yesterday yani dün was the happiest day. Happiest day. Happy mutlu demek. Happiest ise en mutlu. Yesterday yani dün benim en mutlu günümdü. Yani neydi? Hayatım, hayatım içerisinde. Hayatımın en mutlu günüydü. Hangisi dün? Dün benim hayatımın en mutlu günüdür şeklinde Türkçe çevirisini yapabiliyoruz.
She is the most intelligent student in the school. Diyor ki she is the most intelligent. Intelligent ne demek? Zeki demek, akıllı demek. Most intelligent en akıllı, en zeki öğrencidir. Kim o? O okuldaki en zeki, en akıllı öğrencidir şeklinde çevirisini yapıyoruz. Mondays yani pazartesileri görüyorsunuz. S takısını görüyorsunuz. Yani Mondays'ten bahsediyor. Pazartesi günlerinden bahsediyor. Diyor ki are the busiest days of the week. Yani diyor haftanın en meşgul günleridir. En yoğun, yani en meşgul, en yoğun olan günleridir. Ne? Mondays. Pazartesi günleri haftanın en yoğun günlerinde, günler, günüdür. I am very rich. Ben çok zenginim. I am one of the richest people in the world. Diyor ki ben zenginim. I am one of the richest people in the world. Ben dünyadaki en zengin insanlardan bir tanesiyim. One of the richest people. Şimdi burada richest people var. E, çok zengin insanlar. Bunların mesela diyebiliriz ki işte e, gel, toplam varlıkları on milyar dolardan daha yüksek. E, bu durumda benimki de mesela iki milyar bile olsa, şey on iki, on, on iki milyar bile olsa yani onlardan bir tanesinden onlardan e, bir tanesiyim yani. En, dünyanın en zengin insanlarından bir tanesiyim anlamına gelmektedir. The library is one of the oldest, oldest buildings in the town. Diyor ki library yani kütüphane is one of the oldest buildings in the town. E, şehirdeki, kasabadaki binalar, eski binaları içerisindeki en eski binalardan bir tanesidir. Yani kütüphane e, kasabadaki en eski kütüphanelerden bir tanesidir. The fastest way to get from here to the supermarket is through the jungle. Diyor ki bu da fastest way, en hızlı yol. Ne için? To get from here to supermarket. Buradan süpermarkete gitmek için en hızlı yol diyor is through the jungle. Yani ormanlık alanın içinden geçerek yapılabiliyor. O anlama geliyor. Yani buradan süpermarkete en en hızlı giden yol e, through the jungle diyor. Yani şeyin içerisinden geçmektedir diyor. Orman, ormanın içerisinden geçmektedir. The person we saw in the shopping center was one of the most dangerous people in the U S A. Bunu yavaş yavaş çevirelim. The person yani insan, kişi, we saw in the shopping center. Yani alışveriş merkezinde gördüğümüz kişi e, was one of the most dangerous people. En tehlikeli insanlardan bir tanesiymiş. Nerede? In the U S A. Amerika Birleşik Devletleri'nde en tehlikeli insanlardan birisiymiş kim? Shopping center'da yani alışveriş merkezinde görmüş olduğumuz şahıs.
He was one of the funniest people I have ever seen. O diyor bir şeydir, neymiş? One of the funniest people. Yani I have ever, ever seen. Yani şimdiye kadar gördüğüm e, en komik insanlardan bir tanesidir. Hani en komik insanlardan bir tanesidir anlamına geliyor. One of the funniest people. Yani en komik, en funniest'i biliyorsunuz. E, komik demek, en komik demek. En komik insanlardan bir tanesidir. One of the funniest people. This is the most expensive hotel in the town. Diyor ki bu diyor most expensive, en pahalı, most expensive pahalı demek. Most expensive en pahalı demek. Neymiş? En, en pahalı otelmiş. Nerede? Ee, kasabada. Bu diyor kasabadaki en pahalı oteldir. This is the best bread I have ever tasted. Diyor ki bu diyor e, en iyi ekmektir. Hangileri arasında? I have ever tasted. Şimdiye kadar e, tattığım ekmekler içerisinde en iyi olan e, budur diyor. Yani bu bir sürü ekmek tatmış mesela şimdiye kadar. Diyor ki bu e, tattığım en iyi ekmek olan budur. I was the fastest runner in the team. Diyor ben neymişim? I was diyor. Ben bir şeymişim. Neymişim? Fastest runner. En hızlı koşucu. Nerede? In the team. Takımdaki en hızlı koşucuydum. She had the most beautiful eyes I have ever heard. Voice I have ever heard. Ne diyor? She had the most beautiful voice. Yani en güzel ses. O en güzel sahip, güzel sese sahipti. Hangileri arasında? I have ever, I, I have ever heard. Şimdiye kadar duyduğum sesler arasında onun sesi en güzel olanıydı. The movie we watched, yani izlediğimiz film, was least interesting I have ever seen. Mo, least de most'un tam karşıtı. Yani en az. En az interesting, en az enteresan olanıymış. Hangisi? Bu film. Hangileri arasında? I had ever seen. Şimdiye kadar izlediğim filmler içerisinde bu en az enteresan olanıydı. En az ilgi çekeni buydu. I live in the smallest room in the apartment. I live. Ben yaşıyorum. Nerede? In the smallest room in the apartment. Apartman dairesindeki en küçük odada kalıyorum. Choosing this major, bu alanı seçmek. Choosing this major, major alan demek. Choosing this major was one of the biggest mistakes I have ever made. Şimdiye kadar yapmış olduğum, I have ever made, şimdiye kadar yapmış olduğum e, hata, choice'lar içerisinde en büyük hatalı olanı buydu anlamına gelmektedir. Choosing this major was one of the biggest mistakes I have ever made. Bu alanı seçmek şimdiye kadar yapmış olduğum e, en en büyük hataydı anlamına gelmektedir.
I am buying, I am going to buy the newest model of this smartphone. I am going to buy, satın alacağım. Neyi? The newest model, en yeni modelini, neyin? Of this smartphone. Smartphone. Bu cep telefonunun, bu akıllı telefonun en yeni modelini satın alacağım. The newest model. Yani en yeni model anlamına geliyor. Neyin? Of this smartphone. Yani çok basit bir mantığı var. Biraz göze, gözünüz alıştıktan sonra çok kolay bir şekilde anlayabileceksiniz. This, the city was the dirtiest city in the whole country. Diyor ki this, the city, şehir was the dirtiest city. Şu en kirli e, şehirdi. Nerede? In the whole country. Bütün ülkedeki en kirli şehir buydu. Bu şehir bütün ülkedeki en kirli şehirdi anlamına gelmektedir. This is the most crowded time of the month in the shopping center. Diyor ki this is, yani bugünden bahsediyoruz. This is the most crowded time. En kalabalık e, zamandı of the month. Yani ayın, bu ayın en kalabalık zamanıydı. Nerede? In the shopping center. Yani bugün diyor e, şeyin orada alışveriş merkezindeki en kalabalık zamandı. Neyin içerisinde? Bu, bu ay içerisinde. The earliest train departs at eight A M. En erken tren diyor departs, yani ayrılır. Ne zaman? At eight A M. Early erken demek. Earliest en erken demek. That was the most exciting news today. That was the most exciting news. Yani en en heyecanlı. That was the most exciting news. Bunlar en heyecanlı haberlerdi. Ne, ne zaman? Today. Bugünkü en haberli, en heyecanlı haber bunlardı anlamına gelmektedir. This is the highest mountain in the world. Diyor ki dağ gösteriyor, bir dağ gösteriyor. Diyor ki bu diyor highest mountain, en yüksek e, dağdır. Nerede? In the world. Dünyadaki en yüksek dağdır. Büyük ihtimalle Everest tepesinden bahsediyor. Diyor ki this is the highest mountain in the world. I was the tallest person in the class last year. Geçen yıl diyor ben sınıftaki en uzun insandım. Now, şimdi ise I am the second tallest. Şimdi ise ikinci en uzun şahıs benim. Yani benden daha uzun bir kişi daha var anlamına gelmektedir. This small country is the most peaceful place on earth. Diyor ki this small country, bu diyor küçük ülke e, is the most peaceful place. Most en En huzurlu. Most e, peaceful huzurlu demek. Most peaceful en huzurlu yerdi. Yer in on earth. Dünyadaki en huzurlu yerdir. This small country, bu küçük ülke e, dünyadaki en huzur verici yerdir. En huzurlu yerdir. He was the most polite person in the building. He was, o bir şeymiş, neymiş? The most polite person. En kibar kişiymiş. Nerede? In the building. Binadaki, o binadaki en kibar kişidir anlamına geliyor. Evet arkadaşlar, bugün dersimizin sonuna geldik. E, gördüğünüz gibi e, değişik sıfatların e, en yüksek olan şeyini incelemeye çalıştık. İşte long var, biz longest, en uzunu. İşte boring var, sıkıcı. Most boring, en sıkıcı. Mesela hot var, sıcak. Hottest, en sıcak. Nice, hoş person. Nicest, en, en hoş olan. Dirty, kirli. Dirtiest, en kirli olan. İşte cheap, ucuz demek. Cheapest, en ucuz. Old, eski demek. Oldest, en eski. Nice'ı zaten görmüştük. E, good var, iyi. Best, en iyi. Happy, mutlu demek. Happiest, en mutlu. Intelligent, zeki demek, e, akıllı demek. Most intelligent, en akıllı, en zeki anlamına gelmektedir. E, busy, e, meşgul demek. E, the busiest, en meşgul anlamına gelmektedir. Rich, e, zengin demek. Richest, en zengin demek. Old'u zaten söylemiştik. Oldest. Fast var, hızlı. Fastest, en hızlı. E, dangerous var, tehlikeli. E, most dangerous, en tehlikeli. Funny var, komik. Funniest, en komik. Expensive, pahalı demek. Most expensive, en pahalı olan. Yani burada mesela ne demiştik? This is the most expensive hotel in town. Yani town'da e, şey, şey, kasabada bir sürü otel var. Diyor ki bunlar içerisinde en pahalı olan bu otel diyor. Onun için the most expensive kullanıyoruz. E, best zaten fast, fast söylemiştik. E, beautiful var, güzel. Most beautiful, en güzel. Yani bu şekilde devam ediyor. Yani çok zor değil, basit anlaması, yapması da çok basit. Kullanıldığı yerlerde bayağı var yani. Çoğu yerde geçecek. E, bu, bu videomuzun sonuna geldik. E, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.